Onlar orada yoktular arkadaşlar, yoktular.
Allah'ın izniyle bu işi de layıkıyla yapacağım. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hiç kimseye boyun eğmeyeceğiz. Herkesle birlikte yol yürüyeceğiz.
Makamlar gider arkadaşlar. Kalıcı olan kurumlar.
Bugün burada bu toplantımızın sebebi
Yeni il başkanımıza da hayırlı olsun diyorum, saygılarımı arz ediyorum.
Min Rabbihim ve rahme ve rahmetun ve ulaike humul muhtedun. Şimdi muhalefet sırf siyaset olsun diye bazen çok kirli şeyler de yapıyor. Görmezden geliyor, yok sayıyor. Arkadaşlar, bu ülkenin şerefi, namusu Müslümanlardır. Bir daha söylüyorum. Bu ülkenin namusu ve şerefi Müslümanlardır.
Makamlar gider arkadaşlar. Kalıcı olan kurumlar. Ve insanlar bıraktığı zaman bir makamı, hani diyor ya, baki kalan bu kubbede hoş bir sada bırakmaktır asıl olan.
Allah'ın izniyle liderimiz de biz de partimiz de bütün görevleri yerine getirecektir. Bugün burada bu toplantımızın sebebi yeni göreve atanan genç, bilgili, cesur bir arkadaşı göreve başlatmaktır. Bu görevi daha evvel yürüten Kayhan Bey'e de huzurlarınızda teşekkür ediyoruz.
Hadi onu söylememiz, söylemem lazım.
Yaptığı görevlerden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz.
İl başkanımız ve teşkilatına da emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Yeni il başkanımıza da hayırlı olsun diyorum, saygılarımı arz ediyorum.
Bugün otuz gündür deprem bölgelerinde, enkaz başlarında çalışan, gayret eden, çayından çorbacısına kadar, enkazın içine giren, giren adamlara kadar tamamı bizim S T K'larımız, bizim vakıflarımız, bizim derneklerimiz, yani bu halkın Müslüman evlatlarıdırlar. Bundan emin olun. Onlar orada yoktular arkadaşlar, yoktular. Vallahi yoktular. Arkadaşlar, en ücra köylerde bizim partimize hayatta oy vermemiş adamlara gittik. O köylere gittik. Allah'a yemin olsun ki ayrım yapmadık. Yapmıyoruz.
Şimdi biz tabii ayrıldık. Akabinde genel merkezimize milletvekili e, il başkanlığımız için müracaat eden birbirinden kıymetli otuz iki arkadaşımız oldu.
Hepsi birbirinden değerlidir. Ve buraya layık olan arkadaşlarımızdır. Ama sonuçta bir tane il başkanı seçilecek. Ve otuz iki arkadaşımız geri kalan da ona ve beraber yol arkadaşlığı yapacağız. Sadakat, samimiyet, sabır bunu gösterir.
Biz bunu Allah rızası için yapıyoruz. Kesinlikle seçim kaygısı, oy kaygısı vesaire yapmıyoruz. Bizi yirmi iki yıldır dünyanın en büyük sivil toplum kuruluşu yapma özelliği işte buradan geliyor. Sadakat, samimiyet ve gayretten geliyor. Ben şuna özellikle değinmek istiyorum. Yüküm çok ağır, bunun farkındayım. E, yolun başındayız. Unutulmamalıdır ki Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda kırk yaşındaydı. Ben de kırk yaşındayım. Allah'ın izniyle bu işi de layıkıyla yapacağım. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hiç kimseye boyun eğmeyeceğiz. Herkesle birlikte yol yürüyeceğiz. Bunu samimiyetle, içtenlikle, adaletle söylüyorum. Bunu öncelikle herkes bilsin. Özellikle genç kardeşlerime şu mesajı vermek istiyorum. Ben de sizden biriyim. Unutulmasın, bilinsin istiyorum. Bu şehrin yaş ortalaması yirmi bir nokta iki. Türkiye'nin en genç beşinci şehriyiz. Biz gençler olarak bu şehrin kültürünü yeniden canlandıracağız. Yeniden ayağa kaldıracağız bu şehri. Hep birlikte yükümüz ağır, inancımız, motivasyonumuz tam. Hiç kimsenin şüphesi olmasın bu durumda.